Merhaba. Bu videomuzda BursaGB hesabınıza nasıl bakiye yükleyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bursagb.com'a girip üye girişi yaptıktan sonra sağ üstten ismimizin olduğu kısımdan açılan menüden bakiye yükle seçeneğini tıklıyoruz. Gelen ekranda birçok ödeme yöntemi görüntülenecektir. Bunların ilki olan banka ödemesiyle başlayalım. Banka ödemesini tıklıyoruz ve ardından ödeme yaptığımız veya yapacağımız bankayı seçip tutarı giriyoruz. Ardından ödeme bildir butonuna tıklayarak onay bekliyoruz. Sistemimize bildiriminiz düşecektir ve en kısa süre içerisinde ödemeniz kontrol edilip onaylanacaktır. İkinci ödeme yöntemimiz olan kredi kartı ile ödeme yapmak için kredi kartı seçeneğinden yüklemek istediğimiz bakiye miktarını giriyoruz ve kredi kartı ile bakiye yükle butonuna tıklıyoruz. Açılan ekrana telefonunuza gelen GSM kodunu girdikten sonra kayıt bilgilerimizi girip onayla diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Üçüncü ödeme yöntemimiz ise bir diğer kredi kartı ödeme yöntemi olan son teklif üzerinden ödeme yöntemi. Kullanmak istediğimiz kredi kartını ve kart bilgilerini girip ödeme yap butonuna tıklamamız yeterli. Dördüncü ödeme yöntemimiz G2A. Yüklemek istediğiniz miktarı girip G2A ile bakiye yükle diyoruz. Bu yöntem içerisinde G2A Pay'in bütün ödeme yöntemlerini barındırır. Size uygun olanı seçip ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Promo kod kısmı sadece BursaGB'den kazanabileceğiniz veya çekiliş yoluyla elde edebileceğiniz kodlardır. Elinizde BursaGB'den kazandığınız bir promo kod mevcutsa bu kısımdan aktifleştirip hesabınıza bakiye olarak ekleyebilirsiniz. Mobil ödeme yönteminde ise bakiye miktarları ve bu miktarların karşısında SMS olarak göndermeniz gereken bakiye kodları mevcuttur. Telefonunuzdan istediğiniz bakiye miktarına denk gelen mesaj kodunu SMS atıp kolayca BursaGB hesabınıza bakiye yükleyebilirsiniz. Son olarak GittiGidiyor üzerinden satın aldığınız BursaGB kodlarıyla hesabınıza bakiye yüklemesi gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. BursaGB ile keyifli alışverişler.